yirmi beş Mart sayı problemleri sorumuzdan merhabalar arkadaşlar. Sorumuz T Y T, K P S S, ALES ya da D G S sınavında karşımıza gelebilir. Aylin öğretmen bahçesinden topladığı üç yüz altmış cevizi sınıfa getiriyor. Her öğrenciye kırk ceviz verirse bir miktar artacağı, her öğrenciye altmış ceviz verirse cevizlerin yetmeyeceğini hesaplayan Aylin öğretmen cevizlerin tamamını her öğrencide eşit sayıda ceviz olacak şekilde dağıtıyor. Buna göre sınıfta bulunan öğrenci sayısı kaçtır? Arkadaşlar üç yüz altmış cevizi kırk ceviz verirse bir miktar artacağı diyor. Ben üç yüz altmışı kırka böldüğümde dokuz. Demek ki dokuz kişi olursa artmaz, tam bölünür. Onun için cevabım dokuz olmaz. Her öğrenciye altmış ceviz verirse cevizlerin yetmeyeceği. Ben üç yüz altmışı altmışa böldüğümde cevabım altı. altı kişiye eşit olarak bölünür. beş kişiye zaten yeter. Çünkü üç yüz ceviz altmış ceviz artar. Ama bana yetmiyor diyor. Demek ki altı ve beş de olmaz. Benim cevabım ya yedi ya da sekizdir. Sonrasında Aylin öğretmen cevizlerin tamamını her öğrencide eşit sayıda ceviz olacak şekilde. Bakın arkadaşlar, bu iki sayıdan birisi üç yüz altmışın bir çarpanı olacak ki eşit olarak paylaştırsın, artmasın ve yetmemezlik olmasın. Yani cevabım ne? üç yüz altmış yediye bölünür mü? Bölünmez. üç yüz altmış sekize bölündüğünde herkese kırk beşer tane düşer. Eşit sayıda paylaştırılabilir. Bu nedenle cevabım Denizli olacak.